Arkadaşlar selam. Bugün yücelik lobiye girip kırk altı vurup kaybettim. Sonrasında da ekstra kliplerimiz var. Bu tarzda serilerin daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ya.
Nasıl? Oğlum ne ara vurdu lan?
Tamam tamam. Bıçak bıçak. Ya.
Kurtarın beni. Kurtarın beni.
Ali şöyle al.
Bana Ali Vandal'ı var. Helal olsun.
Anladın? Yani bir değiştirmek lazım moruk. Bak ben mesela midden.
Haklı.
Ananı beni aldı. Sık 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 sık.
Ananı sikim ne oluyor lan?
Oha. A var A.
Hadi Ali. Ultin var Ali.
Çıksanıza pike, çıkın pike, çıkın pike, çıkın pike.
Hadi Ali. Sol altta. İşte bu lan.
Helal oğlum be. Top gol arkasından geliyor. Bu adam ne amına koyayım. Helal.
<laughs> Hadi lan. Kur onu da. Spike'ı kur. Neon. Neredesin? Helal lan.
Helal.
Spike'ı da kur, para gelsin. Hey, Spike'ı bana at.
Öldüm ya.
Spike'ı bana at.
Ben kuruyor mu?
Nice Ali.
Hadi Ali.
Nice lan.
Helal be bu adam.
Oyunu nasıl, oyunu nasıl taşıdım gördünüz mü? Arka.
Elbow'da jet var. Can aldım kendime.
Mid var bir tane mid yakın.
Helal.
Girdi say.
Amına koydum onun. elli iki vurdu. <laughs>
Oha lan ne yaptınız amına koyayım?
Nice lan.
Kanka bak.
Anasını sikti. Bitti ya bunlar da. A X de orada. Orada Gekko da oradaydı, gördün.
Claw, Claw düşük bu arada.
Heh orada. Adam.
Helalsiniz oğlum. Çok iyisiniz lan. Short'u kapattım ben.
Bak Trebin çok kötü. Long trap.
Çok salladım, adama tutmadı ya.
Şeyledim sandım. Yunus tuttum onu. Ali gel Ali. Ah helal.
Bir tane daha var yukarı.
O ananı sikim bir şey deniyordum ya.
Ali izle Ali.
Oha.
Ananı.
<laughs> O ne amına?
Aha nice oğlum.
Ananı. Dönan dönan.
Jetler oynuyor ya. Jet de olmasa ama da. <laughs> İki takımda da Jet oynuyor.
<laughs>
Bak şuna bak, skorlara baksan. Oralar, oralarda dolanıyor. B K B destek olursa gider. Tamam koş A'ya.
Galiba var.
Aa koş.
Ben giderek
Kaldıracak çocuğu. Vurun onu. Seç birimizi kaldırmaya oynasana.
Bekleyemedim.
Kazma satmasana bizim.
Buraya geldi.
Kaldırsın birimizi.
beni değil, beni değil, beni değil. Ali'yi kaldır solda.
Bırakın ben önden gideyim. Gir içeride Jet.
Yok yok satmayacağım kanka. Bekle. Can var mı kanka? Varsa atabilir misin?
Büyük ihtimal önde Ali.
Ha burada burada.
Helal.
Helal oğlum, çok iyisin.
Eyvallah.
Oğlum benim as... Nice.
Aa Chamber orada. Tamam. Kur kur kur.
Chamber'a Chamber'a birisi çok sağ.
Kur.
Helalsiniz. Aldınız.
Aynı anda pikleyince ne?
Nice Ali.
Smoke içinde bro çocuk. Dikkat etsenize.
Evet.
Fade kurt atsana.
Aynen orada.
Arkamıza geçiyor. Oğlum kurdun sesinden duymadım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.